Arkadaşlar selamlar. Dolu dolu bir akademiyi geride bıraktık. Biliyorsunuz yakın zamanda, yani otuz bir Ekim'e tarih verildi. Yeni server açılacak. Ona rağmen Maradona'nın hali ortada. Hala ilk günkü gibi user'ı mevcut. <clears throat> Biz de çarımızı hazırladık akademiden dönünce. Şöyle Talisman on bir ile Avatar beşli bir çar yaptık. Araratlarımız artı üç. Holy setimiz var. Şöyle Moonlight sekizimiz, Garges yedimiz. Iron Neck artı üçümüz var. Server'da çok az vardır. Gerçekten güzel item. Iron Belt'imiz var. Akara Silver Earring'ler artı üç. Güzel bir çar oldu. Boş A P'si beş bin üç yüz atağımız var. Çok iyi. Şöyle burada antileriniz ve S T'leriniz ve resistanslarınız vesaire görünüyor. Güzel bir çar oldu. Ortalamanın bir tek üstünde bir çar. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün biraz C R yaptık. iki adet Vitalis Random Chest'imiz var. Bunun içinden kutu atıyor. Beraber göreceğiz. İlk defa kıracağız. Boosted Crimson Chest'imiz var. Yine C R'den kastık bu sabah. Akara takı kutumuz var. Artı bir. Imperial Armor Chest'imiz var. Imperial Weapon Chest'imiz var. Ve bunun yanında bir adet yedi yüz elli K N P vererek alınmış Elite N P madalyonumuz var. Madalyonun içinde işimize yarayacak olan paketler Alseeds, Genie, on K K C işimizi görür, Clan Premium işimizi görür. Yani zindan itemleri dışında hepsi işimizi görür. Şimdi bunları basıp kıracağız. Ardından upgrade yapmamız gerekenleri upgrade yapacağız. Bununla başlayalım. Bakalım ne atıyormuş. İçeriğini göremiyoruz. Shozin'de kırılıyormuş. Gold coin istiyormuş. Bunu ilk defa kırıyoruz. O yüzden ezbere gittik biraz. İki tane gold coin'i aldık. Buradan başlayacağız. Bakalım ne atıyormuş. Umarım yanmıyordur. Evet, iki tane bir Frost aksesuarı gold attı. Bir tane daha kıralım.
Artı altı U T C itemi atıyormuş. Aa, bu da çok güzel. İçeriğine bakalım. Evet, Moonlight vesaire atıyormuş. Moonlight atarsa güzel olur. En azından sekize yürürüz. Bunun içinden zaten artı bir takı atıyordu. Bunu jeneratörde kırıyor. Bunu Shozin'de kıracağız. beş M karşılığında. Şöyle ondan başlayalım. Bunlar yeni eklendi bu arada arkadaşlar. Şöyle başladık. Evet, bunlardan bir şey alamadık. Çok önemli değil. Zaten takıya ihtiyacımız yok. Şuradan sadece bunları açacağım. Kapatalım gerisini. Kill quest var mı? Kill quest yokmuş. iki iki kıracağız. Atmadı bir şey. Bunlardan artı beş Crows'a ihtiyacımız yok. Sadece Trina ve Kill Quest istiyoruz. Bir adet Kill Quest aldık. Buradan sadece aslında bunları çevirebilirdik ama uğraşmadık. Şöyle yapalım. Geri açalım bunları. Bunları geme çevireceğiz. Artık akara takıları upgrade etmek mantıklı değil. Çünkü Bifrost takıları zaten ucuz. Akademiden çok girdi. Şuradan da Krowaz'ları kapatalım. Artı üç veriyor. Silahları da kapatalım.
Sadece K C ve trinalar açık kalsın. Bir adet Bifrost attı. İki adet oldu. Bunu da kıralım. Taurus Belt. Güzel, iki adet drop aldık buradan. Bunları pazarda satacağız. Şunları çevirelim. Sanırım lag girdi. İnternetimiz mi gitti? Tamam, oyuna lag girmiş. Düzeldi. Muhtemelen bizim internetle alakalı bir sorunumuz oldu. Şöyle hemen bunları da kıracağız. Gamble için hazırlık yapalım. Çitinleri veremiyoruz. Bunları da tekrar kırıyoruz. Şöyle. Bunları da ayıralım. Kullanacağız sonra. Şimdi iki adet U T C'miz kalmıştı. Umarım buradan Moonlight alabiliriz.
Kanjar aldık. Güzel. Bunu da basıyoruz. Moonlight güzel. İstediğimizi aldık. Buradan da bir tane paket alırsak bizden kralı yok. Başlıyoruz. Kırdık mı? Kıramadık. Bugün bir sıkıntı yaşıyoruz ama internetle ilgili sebebi nedir bilinmez. Ne oluyor bugün anlamadım. Evet, lag girmiş. Evet, bunu kıramamışız. Kıralım. Paketimizi ver. Bizi uğraştırma. Aa, kıramıyorum. O ne mi istiyor hala bu? Değiştirmemişler. Diğer çardan paramızı alalım. Ecobank her zaman burada. Üstümüz buga girdi.
Hemen buradan devam edelim. C S S attı. Bu da bize lazım olacak. Güzel de oldu. Şimdi upgrade'imizi yapmaya başlayalım. Şöyle bir adet sekiz ayırmıştık. Bunu bir tane trinamız var. Şuradan yakmalık olarak başlayalım. Upgrade'imize yandı. Bunlardan biri yedi olursa umarım on yedi olur. Evet. on yedi olursa bir adet trinamız daha var. Server'ın hemen hemen bir yıl doldu. Bir yıllık server'da bu kadar adam varsa yeni D B'de ne olacağını hepimiz çok merak ediyoruz. Umarım bu geçer. Üzme bizi. Yandı. Olsun. Zaten bir adet sekizimiz var. Daha sonra denemelere yine devam ederiz. Bunları satalım, bir işimize yaramayacak. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Yeni D B'de umarım görüşürüz. Videoların devamı gelecek. Hem burada hem yeni D B'de. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.